Eskiden dermabrazyon denilen cildi soyarak cildi gençleştirdiğimizi düşündüğümüz biraz vahşice bir iş vardı. Estetik konusu Türkiye'de de dünyada da kimlerin yapacağı konusunda ciddi tartışmalara doğru gidiyor aslında. Şimdi insan vücudunda fazla bir şey yok. Ben hastalarımla görüşürken hangi müdahaleyi planlıyorsak onun hayatındaki hiçbir sorunu düzeltmeyeceğini en baştan söylüyorum.
Ee, biz insanların böyle filtrelerde kendini gördüğü zaman nasıl güzel hissediyorsa öyle olmak istediğini konuşmuştuk ama bir de bazı karakterlere benzemek isteyen kişiler var.
Hı.
Mesela bir çizgi film karakterine, ne bileyim Barbie'ye, erkeklerde Ken'e <laughs> ve bir de böyle bir durum var. Hani siz ne düşünüyorsunuz bir konuda? Birine benzemek ya da bir şeye benzemek doğru mu? Bir de onu soralım.
Ya doğru mu kısmı aslında hani bu kişisel, bireysel bir tercih demek lazım. Burada ben böyle birine yardımcı olur muyum sorunun bence olması gerektiği şekli bu. İnsan iskeletini, üzerindeki yumuşak dokuyu şekillendirebiliyoruz. Yani bizim yaptığımız mesleğin tamam net açıklaması bu. Ama insanları değiştirme yönündeki müdahaleler zaten yasal izinlere tabi. Yani kalkıp sen birinin bir başkasına benzetmeye kalktığın zaman kimlikle uyumsuzluk yaratıyorsun. Bu e, bir taraftan suç işlemiş oluyorsun. O yüzden de hani bu tip yaklaşımlar için özel izinler gerekiyor ve bunu yapmayla yetkili hastaneler var, kurumlar var. E, onlarla e, görüşmeleri gerekiyor ki e, o da hani korunması gereken insanlara yapılan zorunlu müdahaleler oluyor aslında. E, senin bahsettiğin gibi moda değişiklikler pek bizim doğru kabul ettiğimiz işlemler değil.
E, plastik cerrahi ameliyatı olursam hayatımdaki sorunlar çözülür diye düşünen bazı hastalarımız var. Hatta web sitenizde bununla ilgili bir yazı var.
Evet.
Bir de sizden sözlü olarak alalım. Böyle bir şey mümkün müdür? Estetik cerrahi ameliyatı olursam hayatımdaki her şey düzelir mi?
Ben hastalarımla görüşürken hangi müdahaleyi planlıyorsak onun hayatındaki hiçbir sorunu düzeltmeyeceğini en baştan söylüyorum. İnsanlar problemlerinin düzelmesi için cerrahi, yani ameliyat masasına yatmayı göze alıyorlar. Ama bu e, tabii hayatlarındaki hiçbir sorunu düzeltmek potansiyeline sahip değil. Yağlarının alınması, zayıflaması hastanın daha ince görünmesini sağlayabilir ama öyle kalmasını sağlamaz. Bu tamamen o kişinin beslenmesini düzeltmesini gerektirir. Ne bileyim e, burun şeklini düzeltirsin ama hastanın kendiyle ilgili sorunlarını çözemezsin. Yani aynayla başka sorunlar yaratabilir o hasta. O yüzden de burun ameliyatı ya da herhangi bir estetik ameliyat kimsenin hayatında bir değişiklik Görsel değişiklik yaratır, müdahale edilen bölgede değişiklik yaratır. Mutlaka daha da güzel olur ama e, hayatında bir değişiklik. E, kendisi öyle algılayarak, olumlu değerlendirip iyi niyetle ha bu şöyle oldu diyebilir.
Böyle bir animasyon da vardı hatta hocam, böyle evleniyorlar, evlendikten sonra eski haline benzeyen bir çocuk oluyor.
Evet. Evet.
Demek ki oluyormuş. Bir son sorumuzu soruyorum artık. Web sitenizde bir e, hastamız yazmış, oradan dikkatimizi çekti. Hepatit B hastası e, bu yazan hastamız ve bulaşıcı hastalıklarla ilgili e, sizin görüşünüzü merak ediyoruz. Yani maalesef bazı ihmalkarlıklar olabiliyor, dikkatsizlikler olabiliyor.
Doğru.
Bu tarz hastalıklara yakalanmış bireyler var. E, plastik cerrahi açısından yani bu bireyler ameliyat olabiliyor mu ya da nasıl yaklaşım oluyor?
Kan yoluyla bulaşan birçok hastalık var. Bunlardan işte sizin dediğiniz gibi hepatit B, C, işte AIDS gibi bir ton hastalık var. Biz bunlarla ilgili ameliyat öncesinde yaptığımız testlerle tespit edilirse ameliyatına engel değil. En azından onunla ilgili oluşabilecek kronik sorunları çözmesi için ona yol gösteriyoruz. Yapılacak müdahaleyle ilgili de biz kendimizi koruyarak o hastaya müdahale ediyoruz. Ameliyathanede hepatit B'li ya da AIDS'li birine müdahale edildiğinde bir ön hazırlık yapılıyor. Sonrasında da oraya başka hasta alınmıyor. Kullanılan cerrahi malzemeler ve oda ekstra özel şekillerde tekrar sterilize ediliyor. Sonra tekrar kullanımla açılabiliyor. Bütün malzemeler tek kullanımlık olduğundan ve bu yapılan tedbirlerle ertesi gün ya da bir sonraki gün tekrar kullanılabilir hale geliyor. O yüzden de çekinceleri olması doğal ama gerekli önlemlerle de her türlü müdahale gerçekleştirilebiliyor.
Teşekkür ederiz hocam. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim inşallah.
İnşallah. Teşekkürler.